Bu dersimizde kanunda sıkça geçen on sekiz temel kavramdan bahsedeceğiz. Böylelikle derslerimizin daha verimli olacağını umuyorum. Birinci kavramımız kişisel veri. Kişisel veri neydi? Bir belirli ya da belirlenebilir bir kişiye ilişkin her türlü e, bilgiydi. Bu bilgiler neler olabilir peki? E, kimlik bilgileri olabilir, fiziksel özellikler, etnik köken, sağlık, eğitim, kredi kartı bilgileri, ekonomik durum, alışveriş alışkanlıkları, özgeçmiş, aile hayatı, ses, görüntü ve buna benzer bütün bilgiler. Kapsamı oldukça geniş değerlendirmek gerekiyor. Çünkü herhangi bir kayıtla ilişkilendirilmesi sonucunda kişinin belirlenmesini sağlayan tüm veriler kişisel veri olarak değerlendirilmektedir. İkinci terim, ikinci kavramımız özel nitelikli kişisel veri. Bunlar öğrenildiği takdirde ilgili kişi hakkında ayrımcılığa uğrama gibi farklı mağduriyetlere neden olma potansiyeline sahip kişisel verilerdir. Bu nedenle de daha sıkı koruma altına alınmıştır. Peki nedir bu kişisel veriler? Bunlar kişiler, kişilerin ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini, mezhebi veya diğer inançları, kılık ve kıyafeti, dernek, vakıf ya da sendika üyeliği, sağlığı, cinsel hayatı, ceza mahkumiyeti ve güvenlik tedbirleriyle ilgili verileriyle biyometrik ve genetik verileridir. Kanunda özel nitelikli kişisel veriler bu sınırlı sayma yoluyla belirlenmiş olup bunları yani kıyaslama yoluyla genişletilmesi mümkün değildir. Peki bu ne demektir? Kanun bu verileri e, ne olduğunu saymıştır. Biz acaba şu veride ayrımcılığa neden olabilir mi diyerek özel nitelikli kişisel veri kapsamına dahil edemeyiz. Örneğin bir şirket çalışanlarının parmak izini taratarak içeriye girişlerini kontrol ediyorsa bu bilgilerin biyometrik bir veri olarak özel nitelikli kişisel veri olduğunu ve bu kapsamda ilave tedbirlerle korunması gerektiğini bilmesi gerekmektedir. Bu bilgilerin işlenmesinde dayanacağı şartlarda haliyle açık rızaya dayanması gerekmektedir. Diğer bir kavramımız kişisel, kişisel verilerin işlenmesi. Ee, kişisel verilerin elde edilmesinden başlayarak silme, yok etme ya da anonim hale getirme işlemlerine kadar olan kaydetme, sınıflandırma, depolama, yedekleme, değiştirme ve aktarma gibi her türlü faaliyet bu kapsamdadır.
Diğer bir kavramımız veri sorumlusu. Veri sorumlusu hangi kişisel verilerin nasıl ve hangi amaçlarla işleneceği, kimlerle paylaşılacağı ve ne kadar süre saklanacağı gibi önemli kararları veren gerçek ya da tüzel kişidir. Tüzel kişilerin kendileri doğrudan veri sorumlusudur ve bu görevi devredemezler. Örneğin bir şirket herhangi bir çalışanını ya da birimini veri sorumlusu olarak atayamaz. Şirketin kendisi bir tüzel kişiliğe sahip olduğu için bizzat veri sorumlusudur. Bu arada şirketin alt birimlerinin tüzel kişiliği yoktur. Bu nedenle de ayrıca bir veri sorumlusu görevi verilemez, veri sorumlusu olamazlar. Diğer önemli bir kavramımız veri işleyen. Veri işleyen, veri sorumlusunun kendisi adına veri işlemesi için yetki verdiği gerçek ya da tüzel kişilerdir. Veri işleyen, veri sorumlusu tarafından verilen talimatlara göre çalışır. Ayrıca veri sorumlusunun organizasyonu dışındadır. Burada veri sorumlusu ile e, veri işleyen arasında bir veri işleme sözleşmesi vardır. Veri sorumluları genellikle farklı bir bilgi birikimi gerektirdiği için verilerin toplanmasında kullanılacak teknoloji, saklanma yöntemleri veya verilerin korunmasındaki teknik tedbirleri ilgilendiren kararların alınmasını doğrudan veri işleyene bırakabilirler. Veri sorumlusu ve veri işleyen farklı kavramlardır. Fakat bir şirket hem veri sorumlusu hem de veri işleyen sıfatlarına sahip olabilir. Peki bu nasıl olacak? Örneğin bir bulut bilişim hizmeti sunan şirket kendi çalışanlarıyla ilgili verileri işlerken veri sorumlusudur. Ama bununla birlikte müşterisi olan başka bir veri sorumlusunun verileri bakımından ise veri işleyen sıfatına sahiptir. Diğer bir kavramımız irtibat kişisi. Bu da Türkiye'de yerleşik olan tüzel kişilerin ve tüzel kişi veri sorumlu temsilcilerinin sicil kapsamındaki yükümlülüklerle ilgili olarak kurul ve kurum tarafından yapılacak iletişimlerde irtibata geçilmek üzere atanan gerçek bir kişidir. Burada tüzel bir kişilik değildir. Gerçek bir kişi olması lazım irtibat kişisinin. Veri kayıt sistemi, kişisel verilerin belli kriterlere göre sınıflandırılarak kaydedildiği, işlendiği ve silindiği kayıt sistemidir. Bu sistemler fiziki evraklar olabileceği gibi elektronik de olabilirler. Otomatik, otomatik olmayan veri işleme. Otomatik işlemeden kasıt, bir yazılım ya da donanım yardımıyla insan müdahalesi olmadan kendiliğinden gerçekleşen faaliyetlerdir. Otomatik olmayan veri işleme ise elle, yani sadece insan marifetiyle yapılan veri kayıt ve işleme faaliyetleridir. Kanun kapsamında olan kısım ise otomatik olan tüm işlemelerdir. Ve elle yapılmasına rağmen bir kayıt sistemi parçası olarak yapılan işlemelerdir. Bu ikisi kanun kapsamında değerlendirilmektedir.
Aydınlatma yükümlülüğü, veri sorumlusunun kişisel verilerini işlediği gerçek kişilere söz konusu verilerin hangi gerekçelerle, hangi amaçlarla işlenebileceği, kimlere aktarılabileceği, ne zaman silineceği, imha edileceği ile ilgili bilgi verme sorumluluğudur. Diğer bir kavramımız ilgili kişi. İlgili kişi, kişisel verisi işlenen gerçek kişidir. Verbis, bunu sıkça duyuyoruz bu kavramı. Verbis, Kişisel Verilerin Korunması Kavram Kurumu Başkanlığı tarafından kamuya açık olarak tutulan ve veri sorumlularının kaydolmak zorunda olduğu elektronik ortamda tutulan bir sicil sistemidir. Peki Verbis'te tutulan bilgiler nelerdir? Verbis üzerinde veri sorumlusunun ya da temsilcisinin kimliği, adresi, tuttuğu ve işlediği kişisel veri türleri, işleme şartları amacı, aktarma durumu, azami tutma süreleri, alınan idari ve teknik tedbirler gibi bilgiler bulunur. Veri güvenliği, bu da kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini, yetkisiz kişilerin erişimini önlen, önlemek ve bununla ilgili olarak her türlü idari teknik tedbirlerin alınmasıdır. Diğer bir kavramımız açık rıza. Bu da kişinin kendisine ait verilerin işlenmesine onay vermesi anlamına gelmektedir. Burada kişisel verilerin işlenmesi isteği kişinin kendisinden gelebileceği gibi karşı taraftan da talep edilebilir. Açık rıza yazılı olmak zorunda değildir. Çağrı merkezi veya elektronik ortamda da açık rızalar alınabilir ki bunlarla çok karşılaşıyoruz. Hangi yolla olursa olsun açık rızanın alınmasında ispat yükümlülüğü veri sorumlusundandır. Bu nedenle de ispatı kolay bir yöntemle açık rızayı alması kendisi açısından daha iyi olur. Şu an birçok yerde karşımıza açık rıza metinleri çıkıyor. Örneğin bir alışveriş sitesine kayıt yaptırdığınızda sizden bilgilerinizi işlenmesi için rıza alınmaktadır. Tabi genelde biz bu metinleri okumadan tik atarak geçmekteyiz. Ama bununla birlikte kanuna uygun olmayan açık rıza metinleriyle de karşılaşma durumumuz var. Peki bu metinler asgari olarak hangi hususları içermek zorundadır? Ona bir değinelim. Örnek, örneğin ilk olarak belirli bir konuya ilişkin olmalıdır. Örneğin metinde yer alan kişisel verilerin işlenmesini kabul ediyorum şeklinde genel, açık uçlu ve belirsiz bir irade açıklaması bu anlamda açık rıza değildir. Hangi verilerin ne amaçlarla işleneceği, aktarım yapılacak yerler şeklinde ayrıntılı olarak bulunması lazım bu bilgilerin. Ee, aynı şekilde bilgilendirmeye dayanması lazım. Kişinin sadece rızasının konu, rızanın konusu değil, rızasının sonuçları hakkında da tam bir bilgi sahibi olması gerekir. İçerisinde anlaşılmayan terimler, okunamayacak şekilde küçük yazılar kullanılmamalıdır tabii ki.
Ve yine özgür bir iradeyle açıklanmalıdır bu rıza. Özellikle tarafların eşit konumda olmadığı durumlarda özgür irade daha dikkatli incelenmelidir. Mesela işçi ve işveren ilişkisinde rıza göstermeme imkanı etkin bir şekilde verildi mi verilmedi mi? Rıza göstermeme durumunda işçi olumsuz bir duruma maruz kaldı mı? Bu incelemelere göre özgür irade var mıdır yok mudur? Bu irdelenmelidir. Bunun dışında tabi cebir, tehdit, hata ve hile gibi iradeyi sakatlayan hallerde de özgür irade oluşmadığı sonucuna ulaşılır. Diğer bir kavramımız kişisel verilerin aktarılması kavramı. Bu da veri sorumlusunun elinde bulunan verileri başka bir veri sorumlusu ya da yurt dışına aktarması durumudur. Bu bilgilerin iletilmesi durumu. Anonim hale getirme. Söz konusu verilerin başka verilerle eşleştirilmesi durumunda dahi belli ya da belirlenebilir bir kişiyi işaret etmeyecek hale getirilmesi halidir bu. Peki anonimleştirme nasıl yapılabilir? Örnek verelim. Ee, mesela maskeleme yöntemi. Kredi kartlarında görmüşsünüzdür. Ee, yıldız yıldız şeklinde bazı rakamlar gösterilmez. Buna e, yıldız karakteriyle maskeleme diyoruz. İkinci bir yöntemimiz toplulaştırma, kümülatif data yaratma yöntemi. Bu da şirkette çalışanların eğitim durumlarına ilişkin e, birey bazında değil de yüzde bilgilerinin verilmesi olabilir. Böylelikle e, hiçbir şahsın e, direkt gösterebilecek bir veri tutulmamış olur. Üçüncü bir yöntem ise veri üretme yöntemi. Burada da doğum tarihi yerine yaş bilgisi verilerek bu yöntem uygulanabilir. Aynı şekilde veri karması yöntemi olabilir. Verilerin toplam değere zarar vermeden karıştırılması şeklinde hangi verinin kime ait olduğu bilinmeden fakat toplam değeri de zarar vermeden bu şekilde bir veri karması haline getirilebilir. Evet, diğer kavramımız ise alenileştirme. Alenileştirme ise bir bilginin herkes tarafından bilinebilir olması durumudur. Örneğin kişisel bilgilerinizi sosyal medya hesabınızda paylaşırsanız ve herkes bu bilgi, bu şekilde bilgilerinizi elde edebilecek, görebilecek durumda ise siz artık söz konusu kişisel verilerinizi alenileştirmiş olursunuz. Alenileştirme de kişisel verilerin açık rıza aranmadan işlenebileceği işleme şartlarından birisidir. Yine son iki terimimiz ise silme ve yok etme. Öncelikle silmeye bakalım. Silme, kişisel verinin ilgili kullanıcılar tarafından hiçbir şekilde erişilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesidir. Burada fiziki bir işlemden ziyade veriyi, veriye ulaşacak adres bilgisinin bilgisayar ortamından bu adres bilgisinin silinerek bu verilerin tutulduğu disk ortamında üzerine yazma imkanı getirilmesi durumudur. Aslında fiziken veri durmaktadır bu halde.
Yok etmede ise kişisel verilerin hiç kimse tarafından hiçbir şekilde erişilemez, tekrar geri kullanılamaz ve geri getirilemez hale getirilmesi işlemidir. Burada fiziki olarak yok etme vardır verinin. Peki nasıl? Örneğin verinin tutulduğu ortam C D ise bir kırma makinesiyle kırılması ya da kağıt ortamında tutuluyorsa bunun kağıt kırpma makinesinde kırpılması suretiyle olabilir. Veriler sabit bir disk üzerinde ise üst üste veri yazmak suretiyle güvenli silme işlemi yapılarak artık verinin döndürülemez hale getirilmesi de yok etme kavramı içerisinde değerlendirilmektedir.